You make me wanna be with somebody. You make me wanna be. You make me wanna be with somebody. Doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Ain't the same when I'm on my own. All my friends think I'm with somebody. Doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Ain't the same when I'm on my own. Uptown, on the
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hep buraya yapmak istiyorum.
İçinde ukde kaldığını biliyordum.
Biliyorum, kaldı. Kaldı.
Ya.
Ben akşam değil mi?
Akşama hazır mısın?
Ha evet doğru.
<laughs>
Heyecandan unuttum.
Biraz heyecan. Şu anda bundan sonra sunumum falan olduğu için kamerayı taşımadım, ekipmanlarını canım çıkmasın diye. Ama akşama hazırlıklı geleceğim. O zaman kütüphaneden devam edelim.
Adam.
Sonra zaten ders cartçut var, orada çekemem. Sonra hazırlık artı akşamını çekip bugünü tamamlarım diye planlıyorum bugünün.
Tamam.
Vlog rutininde bu var. <laughs> Kapatıyorum.
Kamera karşısına geçince ne yapacağım bilmiyorum.
Hadi canım.
Biraz şeyim o yüzden. Kusura bakma.
Things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Ain't the same when I'm on my own. And it's the end of the night, feel like you're dodging my eye. But then you're right by my side. Tell me it's all in my mind.
Düşmüyoruz değil mi bununla? El sallayın, devam edin. <laughs> Ne var bugün? Sunum yapacağız. Sunum yapacağız.
Çok heyecanlısın.
Çok gereksiz bir heyecan.
Fazla yalan heyecan.
<laughs> Yalan heyecan.
Boğaziçi sivitlerimizi giydik.
Aa evet, hepimizin.
Neden? Çünkü organizational culture. <laughs>
<laughs> Bakın bu arada ilk ice latte'yi de almış olduk senenin.
Önümde kocaman bir...
Bakalım. Ben o göstereceğimiz videoları yandan sekme olarak açalım. Direkt oradan gösteririz diye düşünmüştüm.
Tamam.
Çünkü bir de bazı videolarım çok uzun. Ben onun bir kısmını göstereceğim sadece.
Tamam.
Onu ayarlarım.
Ben buna ne diyerek başlayacağım?
Ain't the same when I'm on my own.
<laughs> Kendime kartlar hazırlıyorum. Sunum bitti. Sunum bitti mi?
Bitti. Gayet de başarılı bir şekilde.
Gayet güzel yaptık. Bitti, finito bu da. Artık bundan sonra derslere lay lay lom gelebilir. Selamlar. Böyle bir ara vermek istedim küçük videoya. Sabahtan beri koştur koştur gerçekten canım çıktı. Tansiyonum ya da nasıl diyeyim, günün akış ritmi o kadar yüksek ki şu an sakinleştiremiyorum kendimi. Çok fazla stres ve tempoya maruz kaldım. Aslında şu an artık en azından bugün için yapmam gerekenleri yaptım. Ve şimdi doğum günü kutlamaya gideceğiz. Eğleneceğiz. Rahatlamam gerekiyor ama rahatlayamıyorum. Böyle hala üstümde bir şey var. Yarın quiz var. Onun da etkisi olabilir. <laughs> Ya ikisini aynı zamanda nasıl denk geldi ya? Ya şaka gibi ama olsun. Olsun, öğrenci hayatı böyle bir şey. Boğaziçi'de okumak. Sabahları quiz, akşamları eğlence öyle. Bugün ne yaptık? Bugün sabahtan erkenden kalkıp gittim. Sunum vardı kızlarla, sunumumuz yapmış olduk. Çıktı aradan, o yüzden çok mutluyum en azından bu dönem için. 252 dersinin sunumunu vermiş olduk. İşimiz bitmiş oldu onunla ilgili. Sınavlara <laughs> kadar en azından. Şimdi akşam Emir ve Kübra'nın doğum gününü kutlamaya gideceğiz. Onun için hazırlanacağım. Böyle biraz alelacele geldim yurda. Makyajımı tazelerim, üstümü değiştiririm falan. Akşam 8 gibi buluşacağız. Onun için çıkacağım dışarı. Ha bu arada ne yaptım? Erasmus'a <laughs> başvurduk. Onun da stresi var üstümde. Dersten sunumdan çıktık. Erasmus'a başvurmak için böyle hep beraber oturduk, bakıyoruz. Anlaşmalı okullar kalkmış. Hollanda'dan okul kalmamış neredeyse. Zaten ortalamalar zorluyor. Yani bilmiyorum çıkar mı Erasmus bilmiyorum ama Erasmus başvurumu yaptım. Umarım çıkar. Çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Umarım önümüzdeki bahar Erasmus'ta olurum. Bir şekilde. Hayırlısıyla <laughs> bilmiyorum artık ama onun da stresi var. Ona da stres oldum. Zaten çok bir seçeneğin yok. Böyle elim ayağım birbirine karıştı. Ben zaten böyle şeylerden çok stres oluyorum. Bir kontrolüm gidiyor bende. Her neyse. Şu an derin nefes alıyorum. <laughs> Sakinliyorum çünkü en azından bugünü tamamladık. Quizime yarın çalışırım. Notumu çıkarmıştım. Sadece üstünden çalışırım. Bugün sadece şu an artık sakinlemem <laughs> gerekiyor. Sunumumuzu da verdik. Erasmus'umuza da başvurduk. Tamam. Sakin. Gözünü seveyim, sakinlemem gerekiyor. Ben bir playlistimi açayım. Bir makyajımızı yapalım. Bir üstümüzü giyinelim. Üstümüzü de ben çok güzel bir kombin vardı kafamda ama hava bir anda soğudu. Sabah yaz gibi, akşamları kış soğuğu. Ben anlamıyorum bu havada nasıl olacak. Onu böyle bir kışa entegre etmeye çalışacağım çünkü çok istiyorum. Onu giymeyi çok istiyorum. Biraz şartları zorlayacağım. Bakalım. Umarım olur. Öyle. Şimdi ne yapabilirim? Eyelinerımı, göz makyajımı biraz düzeltelim. Sonra da doğum gününe gidelim.
Tamam, son spreyi de sıktığımıza göre makyajımız tamam. Bir tek rujum kaldı ama onu üstümü giyindikten sonra süreceğim. Şimdi giyecek bir şey bulmam gerek ya. Vardı arkadaşım, biraz daha sıcak olsaydı hava ne olurdu sanki. Yeter. Yeter. Yeterli diye düşünüyorum. Neyse ki saçlarım güzel. <laughs> Bir anda yükseldi. Tamam, hadi üstümüze giyecek bir şeyler bulalım. Tadam. Nasıl olmuş? Üstüme deri ceketimi alırım. Böylece soğuktan da korunmuş olurum. Buna kırmızı ruj gider mi? Bence gitmez. Bakalım. Evet, rujumu da sürdüm. Hazırım. Çantamı da hazırladım. Hazır her şey şu an. O zaman orada görüşürüz.
En fazla hangisi konuşuyor?
Sizi video çekeyim. Anı kalsın.
Bugün Emir'in doğum gününü kutlamak için toplanmış bulunuyoruz.
Ben Emir.
Asla görünmüyorsun. Bir dakika şu tarafa döneceğim. Şu an konuş.
Telefon herkes benim hakkımda bir şey
Aa evet.
Tamam.
Elden ele.
Beyza'dan başlıyoruz. Sırayla bir şeyler söyle.
Emir doğmuş. <laughs> İyi ki doğdun Emir. Lütfen hayatı mahvetmeye devam etme. Teşekkür ederim.
Özür müzür dilemene gerek.
Emir Hocam, sizin doğumunuzu en içten dileklerimle kutluyorum.
Özür dilemene gerek oğlum.
<laughs> Hocam, iyi eğlenceler hocam.
Bütün davranıp yapıyor.
İyi ki doğdun Emir. İyi ki doğdun Emir.
Hello, ne söyleyeyim?
İyi ki doğdun Emir falan.
İyi ki doğdun Emir. Hi YouTube. Hi YouTube. Emir kardeşimin doğum günü vesilesiyle bugün burada toplandık.
Şey yapalım. Koreografi gelsin bak.
Ama plot twist'i var. Ben Galatasaraylıyım.
Video mu bu?
YouTube videosu çıktı.
Kendime bir kez çekeyim. Beni de çek. Ay nasıl bir şeyler çıkacak bilmiyorum ama bakarız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Emir iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun.
Günaydınlar efendim. Bir başka günden selamlar. Bugün hava o kadar o kadar güzel ki yani uzun zaman sonra tekrar 20 derece falandı galiba bugün. Hemen yazlık moduma <laughs> girdim. Dünden razıyım şimdi. Çok uzun zamandır bekliyorum artık yaz gelsin. Gözünü seveyim yaz gelsin. Çok özledim. Ne yapacağız? Şimdi yurttayım. Birazdan çıkacağım. Güney'e ineceğiz. Vakit geçireceğiz. Öyle. Bugün takılmaca. Bugün ders çalışmayacağım. Çünkü hava çok güzel. Hava çok güzel olduğu zaman ders çalışamıyorum. <laughs> O yüzden bugünü kendime öyle hediye verdim. Yarın yağmurlu. Yarın gider çalışırım ağlaya ağlaya kütüphanede. Ama bugün çalışmak yok. Bugün ice latte içeriz. Gerçi sezonu açmıştık ama ne içeriz, takılırız. Böyle cıvıl cıvıl çok güzel bir hava var güneyde. O yüzden kaçırmak istemiyorum. Gidelim. Telefon güzelime dayanamadı diye yorumladım. Öyle gibi geldi.
Tears for at last. I see my past like it's still around. But am I happy now? Am I happy now?
Bize geliyorum. Selam, selam. Aralarda böyle videolar çekeyim dedim. Belki kullanırım. Hiç belli olmaz. Geçen gün edit yaparken yine edit programım çöktü. Sinirlerim çok bozuk. O yüzden doğum günü vlogunu editleyemiyorum. <laughs>
Ya.
Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim.
Ben sana videoları atayım, hatırlat.
At at.
Yok yok, hiç uğraşma çünkü Allah seni Emir'den koruyor. <laughs> Neden? Herkes kişisel yorumlar yaparken ben bir tık fazla dürüst davranmış olabilirim.
Biz onların hepsini
Vay bu işi
Evet.
Bir şey dedim mi?
Hayır demedi, güldü. Hoşuna gitti.
Sen de çekmiyorum abi. Sen de çek. Sana son bir şans. Ama ben de
Aa.
Yana şey yap. Tanrısal. Abi evet, sen şaka bunları alman lazım.
Tears fall at last. I fear my past, like it's still around. But am I happy now? Am I
Happy now? Are you happy now?
O gitti. Hoşça kalın demiş.
Benim ayağa kalkmıştır. Ben dedim ama. Ben ne dedim?
Tears fall at last.
Beyza.
I see my past like it's still around. But am I happy now?
Hayır. Padişahın bir anısı.
Am I happy now? Are you happy now? Pictures might last, but my frame.